Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzel ve yolunda gidiyordur sizin adınıza. Ee, videonun başında arkadaşlar e, videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım. Ee, sizden ricam da tamamen ücretsiz bir şekilde beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ki daha e, önceki e, yayınlarımızdan, daha sonraki yayınlanacak olan videolarımızdan haberdar olmak için de abone ol butonunun hemen sağ tarafında bulunan e, zil butonuna tıklayarak ilk siz videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yayınlandığı zaman ilk size bildirim düşebilir. E, dolayısıyla bir gün aradan sonra tekrar beraberiz arkadaşlar. E, yirmi altı Eylül Cumartesi günlerden. E, dolayısıyla sizlere bugün Ankara tahminimi sunacağım. Ankara'da bugün sizlere e, toplam beş tane banko önereceğim arkadaşlar. Toplam beş bankomuz var Ankara'da bugün için. E, on koşulu zor programda sizlere bugün için toplam e, beş tane banko önereceğim arkadaşlar. E, bugün için bu videoda sizlere e, bir nevi de bilgilendirme videosu olacak arkadaşlar. Bilgilendirme videosu yapacağım sizler için. E, WhatsApp grubu hakkımızda bir bilgilendirme olacak bu video. Bugün arkadaşlar e, bir saniye. Evet. E, bugün arkadaşlar bir e, memleketime diyordum yani. Memleketime gidiyordum. E, arabadaydım. E, bunu sizlere anlatmak isterim. Çünkü biraz da hani buradan e, sizlere her e, anımı paylaşıyorum. Çünkü sizler benim ailemsiniz. E, dolayısıyla arkadaşlar bugün memleketime gidiyordum. Yani tam e, köyüme doğru girdim. E, köyüme geldim yani. E, tek değilim zaten. E, dolayısıyla arkadaşlar e, hani memleketimize geçecektik. Yani şöyle bir bakacaktık sağa sola. E, telefondan mesaj geldi. E, WhatsApp grubumuzda işte daha önce üye olmuş bir arkadaşımız. E, yaşını bilmem. Yani şimdi bana e, ben buradan arkadaşlar sizlere YouTube kanalımızdan e, diyoruz. E, telefonlarımı veriyorum sizlere. Diyorum ki üye olmak isteyenler, yani burada herhangi bir abes e, cümle var mı arkadaşlar? Sizlere burada soruyorum yani. Yoksa ben mi yanlış düşünüyorum diye düşünüyorum bazen. Ben burada YouTube kanalıma ne diyorum arkadaşlar sizlere? Yarın için diyorum e, kazanmayı çok istiyoruz ve kazanacağız. Buna çok emin gözüyle bakıyoruz. Ha diyoruz ki e, bunlar da bir hayvan. Ayağı kırılır, ayağı aksar. O gün hastadır. E, bir önceki yarışını çok güzel koşmuştur. Bir sonraki yarışına gelene kadar en az on gün ara veriyorlar. Bu on gün arada e, ayağına bir şey olmuştur. Hastalanmıştır. Yarışa hasta girer, moralsiz girer. E, beklediğimiz safkan bugün için çok kötü koşar. Çok kötü performans e, ver, verir. Önemli olan arkadaşlar bence safkanın e, gününü yakalamak. Yani bugün için bu safkanın gününü yakalarsanız bir safkanın o gün için e, ikramiyeyi kazanırsınız. Neyse arkadaşlar mesajı şöyle yazıyordu. E, tanımadığım bir numara. WhatsApp'tan e, normalden düzeltiyorum. E, devamlı beni arayıp duruyor tanımadığım bir numara. E, neyse açmadım. E, mesaj attım buyurun diye. İşte sen on yedi yaşındaki çocuğu kandırıyorsun. İşte at yarışı oynatıyorsun. Böyle bir mesaj aldım. Dedim ki kardeş sen kimsin? Hayırdır yazdım. Ondan sonra işte sen üye yapmışsın. İşte kasada açık var. İşte çabuk beni ara. Yani amacı ne bilmiyorum. Hani bazı insan da resmen yani hani şimdi buradan da bir şey de demek istemiyorum. Yani diyecek çok şeyim var da.
Dedim ne kasası ne açığı, yani sen neden bahsediyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun dedim ya. Hani bu neyin kafası dedim yani. Ondan sonra işte ben amcasıyım, benim dükkanıma çalışıyordu. on yedi, on yedi yaşındaki bir çocuğu sen at yarışı bağımlısı yapmışsın, şöyle yapmışsın, böyle yapmışsın. Yani çocuk benim üstüme atmış suçu. Bütün suçu benim üstüme atmış. Ya buradan da ona sesleniyorum yani, o da dinliyorsa buradan. Yani hani bir insan geri zekalı olması lazım bunu söylemesi için. Buradan ee, kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Kimseye buradan hakaret etmiyorum. Sadece o kişiye hakaret ediyorum. Sen on yedi yaşındasın ve at yarışı oynuyorsun. Beni neden takip ediyorsun on yedi yaşındayken? on yedi yaşında bir çocuğun, yani bir sene sonra eşit oluyor. on sekizinde eşit oluyor. Yani on sekizinden sonra Ganyan'a gidip kupon yatırabiliyor. Sen nasıl bir akıla sahipsin ki beni on yedi yaşında takip edebiliyorsun ki e, bana bu dümen gibi geldi. Dümen de olabilir, bilmiyorum. Yani benden para koparmaya çalışıyor aklı sıra. Ya sen kimsin? Yani biz burada kimseyi zorla üye yapmıyoruz. Benim videomu arkadaşlar siz de takip ediyorsunuz. yüz elli like alıyor en aşağı. Yani yüz like alıyor. yüz kişi beğeniyor. E, o videodan mesela ben diyorum ki telefonumu paylaşıyorum. Üye olmanızı rica ediyorum diyorum. Yarın için WhatsApp grubumuzda böyle böyle tahmin sunacağız diyorum. Ve o gün o videodan mesela iki bin kişi izliyor. on kişi üye oluyor WhatsApp'a. on kişi gelip üye oluyor. Ya şimdi arkadaşlar size sorarım. Yani iki bin kişiden on kişi üye oluyorsa yani geriye ne kalıyor? bin dokuz yüz kişi kalıyor. doksan kişi de tekrar izlesin videoyu. doksan kişi de o yüzden saymayayım. Hani bin dokuz yüz, hadi bin beş yüz kişi kalsın geriye yani üye olmayan. E, bu kadar millet niye üye olmuyor? Ben çünkü videolarımda diyorum ki e, zaman bulunca, zaman bulamadığım zaman bunu es geçiyorum çoğu zaman. Diyorum ki bana durumu müsait olan üye olsun. Yani bugün için cebinde yüz lira para olup da veya birinden borç bulup da kimse üye olmasın. Çünkü ben istemem. Yani kimsenin bana göndereceği parada gözü kalmasını istemem. Bu yüzden de kimseye zorla üye yapmıyorum. Sadece bir YouTube kanalım var. Ee, üç buçuk bin abone var. Yani üç bin beş yüz kişi abone benim YouTube kanalıma. Ve buradan WhatsApp grubumuza davet ediyorum. Bunda herhangi bir kötü bir şey var mı? Yok. İsteyen olur, isteyen olmaz. İsteyen, e, her gün, e, yani videom bekler. Mesela bir gün atıyoruz, bir gün atmıyoruz. Çoğu zaman Ankara tahminimiz oluyor şu, şu sıralar. Yani şu günlerde, son üç günde. E, çoğu kişi öyle yapıyor. Mesela üye olmak istemiyor. Ya diyor ki ben diyor elli lirayı sana gönderemem Emir, kusura bakma diyor. E tabii ki abi diyorum, yani ben seni zorla üye yapmam zaten diyorum. Yani bunda kötü bir şey yok. Ya benim de oldu cebimde, cebimizde e, beş lira olmadığı günler oldu. Yani on lira olmadığı gün oldu. Yani herkes bir zorluk yaşıyor. Ben kimseyi e, bugün cebimde on yüz lira para var, bana bu elli lirasını gönder diye tutturmam. Yani zaten diyorum bugün cebinizde kısıtlı paranız varsa veya zor günler geçiyorsanız bana kesinlikle elli lira göndermeyin. Teklif dahi etmeyin. Yani mesaj da atmayın diyorum. Bazısı mesela mesaj atıyor. Diyor ki ben diyor sana diyor ee, bugün diyor param yok. Bir kere öyle tuzağa düştüm. Yani normalde herkese yaparım. Yani ücretsiz veririm normalde. Ama bir kere böyle tuzağa düştük. Adam dedi ki ben de yarın dedi maaşımı alıyorum. Tamam abi. Ee, yani fotoğrafına baktığın zaman da nur yüzlü bir abimiz yani yaşlı. Hani dayım yaşında, amcam yaşında adam.
E, videonun başına arkadaşlar kafanızı biraz şişiriyor olabilirim ama kusura bakmayın. Yani biraz da hani konuşmamız lazım, sohbet etmemiz lazım. Tabii ki canlı canlı sohbet edemiyoruz ama e, şu anda ben sizlerin cevaplarını alıyor gibiyim yani. E, neyse yazdı, tamam amca dedim, ben sana dedim kupon göndereceğim ya dedim, benden olsun dedim. Yani benden olsun dersem hani adam dedi ki eyvallah işte oğlum e, ben sana yarın mutlaka bu ellere göndereceğim, hiç şüphen olmasın, sana mutlaka üye olacağım, sen bana bu kuponu gönder, benim şu anda cebimde işte yirmi, otuz, kırk lira param var, e, sana göndersem kendim kupon yapamıyorum. Tamam amca dedim, ben sana göndereyim. Gönderdim. O günde altı yüz seksen altı yüz doksan lira ikramiye kazanmıştık. İstanbul veya Ankara'ydı. Tam hatırlamıyorum şu an e, yarış programını. Gönderdim. E, oynamış otuz kırk liraya. Ondan sonra e, kendi at eklemiş, at silmiş. Benim attı, e, tek attığım safkanı tek atmış. Benim iki üç at geçtiğim yere iki üç at geçmiş. Bir ayağa fazla at yazmış, bir ayağa eksiltmiş filan, neyse. Kendine göre bir şablon çıkarmış, oynamış ve o da tuttu. Bu benim sayemde tuttu arkadaşlar. Bu da benim hakkım. Çünkü ben buna çalışıyorum. Gece sabah kadar uyumuyorum, kupon yapıyorum üyelerimiz için. E, dolayısıyla neyse, e, tamam dedim amcanın, gönderdim. Kuponu oynadı, fotoğrafını atmış oynadım diye. Sağ ol, Allah razı olsun filan. Tamam işte amca yarın üye olursun. Yarın işte şu hesap numarasına parayı gönderirsin elli lira diye. Tamam oğlum yazmış. İyi geceler, iyi geceler. Yani iyi akşamlar, iyi akşamlar. Sonra o kupon tuttu. Yarın da ben hiçbir şey yazmadım yani. Yarın da para bekliyorum amcadan. elli lira. Çünkü bu benim hakkım. Yani ben bu kupona çalışıyorsam ve ben bunu YouTube videomda söylüyorsam ücreti elli liradır diye altını çizerek söylüyorum. Ücreti elli liradır, ücretlidir diyorsam e, bunda kimsenin bana laf atma, laf atma hakkı yok. Bu kesin ve net yani. Bana burada kimsenin laf atma hakkı yok. İsteyen olur, isteyen olmaz. Bana zamanında ben de e, böyle siz gibi arkadaşlar video izliyordum. Yani tahminciler izliyordum. Adam diyordu ki ya sitemize üye olun, elli lira karşılığında üye olmanız e, gerekiyor. Şöyle böyle bilgileri falan sunuyordu. Ben olmuyordum çünkü durumum yoktu. Olmuyordum yani. Bu kadar basit. Kimse olmak zorunda değil. Neyse. Öbür gün oldu. Abi dedim bana işte dedim, hani para gönderecektin elli lira dedim. altı yüz lira tuttu dedim. Hani zaten altı yüz lira kazandı. Kârını etti yani. otuz liraya kırk liraya. Bir de elli lira bana göndermesi lazım. Ya işte bir şeyler yazmış. Ya oğlum işte benim durumum yok falan. Tak engelledi beni. Yani hani inanın arkadaşlar biz de robot değiliz. Şimdi e, bazı arkadaşlarımız diyor ki ya diyor sen işte şöylesin böylesin. Ya biz robot değiliz. Ben de sen gibi insanım. E, şu anda bu videoyu kim dinliyorsa ben de siz gibi insanım arkadaşlar. Çünkü hani yani o o anı yaşadıktan sonra öyle bir hakkım yendi ki yani çünkü ben o e, inanın o tahmine yani bir rahat altı yedi saatimi ayırmıştım yani. Bütün ayaklara neredeyse bir yarım saatimi ayırmıştım altı ayağın altısına da. Yani emeğim gitti. Emeğim boşa gitti. Buna mı üzüleyim? Yani elli lira çok büyük benim için bir para değil. Ama ben buradan e, emeğimin karşılığını almak istiyorum. E, dolayısıyla böyle anılar geliyor arkadaşlar başımıza. Bu yüzden e, sizlerden ricam yani o işte amcasına söylemiş işte dolan yalansa yalan, dolansa dolan bilmiyorum yani belki doğru doğru da olabilme ihtimali var ama bu beni ilgilendirir mi? Senin kasanda altı yüz lira açık var. Yeğenin oynamış basmış parayı atlara. Sen bana geliyorsun, sana üye olmuş. Suçu bana atıyor. Ya sen kimsin? Elinde delilin var mı? Bana desene benim şu isim üye olmuş diye.
Lütfen böyle saçma sapan ee, yani böyle ne bileyim kandırmaya böyle yani böyle şeylere hiç gerek yok arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki buradan da. O da izliyorsa ona da yazıklar olsun. Yani bu, bana bugün o mesajı yazan arkadaşımıza da yazıklar olsun buradan. Yani böyle bir şey gerek var mı? altı yüz elli lira kasada açık var, çabuk beni ara seni bulurum. Bir de bana tehdit ediyor. Beni tehdit ediyor. Bakar mısınız yani şu işe? Seni bulurum. Ya beni bulsan ne yapacaksın sen? Beni bulsan ne yapacaksın? Ben bir doksan beş boyunda adamım. Yani neredeyse iki metre boyum var benim. Yani sen beni bulsan ne yapacaksın? doksan beş kilo ağırlığında adamım ben. Ya sen beni bulsan çok merak ediyorum ne yapacaksın yani? Hani ne yapabilirsin yani? Çok merak ediyorum. Sen yerini söyle ben geleyim dedim yani. Sen yerini söyle ben gelirim. Benim yerimi araştırıyor ya. Sen kimsin? Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Artık bir insanın sabrı bir yere kadar yani. Sanki adamı tutmuşsun kolundan. Zorla üye olacaksın, buraya para atacaksın demişsin. Adam üye olmuş. Neymiş efendim? Ondan sonra atlara basmış parayı, basmış parayı. Kendi parası değil ha. Amcasının dükkanına çalışıyor. Kasasından almış parayı. Sen git yeğenine sor dedim. Dayı sen size kolay gelsin dedim yani. Ben ne yapayım? Benim mi derdim var, benim mi tasam var ya? Böyle bir dengesizlik olabilir mi arkadaşlar? Yani sizce haklı mıyım yani? Sizce haklı mıyım, haksız mıyım? Bence haklıyım. Çünkü böyle bir zorlama yok. Üye olmasaydın kendi paran değil madem niye üye olursun yani? Bununla mı derdini ben çekeceğim ya? Hani şöyle mi diyeceğim sizlere? Yani üye olmak isteyenlere. Aman sakın bir yerden borç almayın. Sakın bir yerden e, benim için para çalıp çırpmayın. Üye olmayın. Ya böyle bir şey var mı? Sonra da benim numaramı vermiş. Bu işte parayı aldı falan. Ya ben senin paranı ne yapayım kardeşim? Beni delirtiyorlar ya. Yani inanılmaz derece delirtiyorlar beni. Ben hangisiyle uğraşayım ya? Ya ben e, zaten yani YouTube'dan e, hani YouTube bırakmamaya çalışıyorum. Çünkü vaktim yettiğince buraya video çekmeye çalışıyorum. Adam gelmiş bana yazıyor ki ben benim yeğenim dolandırmışsın on yedi yaşında. Senin on yedi yaşındaki yeğenin nasıl at yarışı oynuyor? Sen ona bir dersi versene ilk önce. on yedi yaşındaki yeğenin nasıl senin gayana gidip de yarış oynuyor ya? Senin bundan haberin yok mu? Kasadan her gün altı yüz elli lira para çalınacak yeğenin çalacakmış. Onun ya senaryo hani ya bu senaryo yazdığı bir senaryo ne yapmak istiyor bilmiyorum. E, ya da doğru. Bilmiyorum yani. İkisi de olabilir. Bu devirde gerçekten kimseye güven olmuyor. Neyse ikisinden biri yani hiç fark etmez. Bana ne ya? altı yüz lira açık var. Basmasaymış parayı arkadaşım. Ben onda mı ben hesabını tam tutacağım ya? Aman işte basmayın parayı. Aman şöyle yapın. Aman böyle yapın. Öyle mi diyeceğim ya? Benim cebimde bugün yüz lira para var. Ben oynamıyorum mesela. yüz lira param var oynamıyorum. Niye oynamıyorum? Ya yüz lira param var zaten diyorum. elli lirasını oynasam elli lira kalıyor. Sıkıntıya giriyorum diyorum. Oynamıyorum yani. Bu kadar zor mu? Senin yeğenin hastalık haline geldiyse, senin yeğenin devamlı her gün at yarışı oynuyorsa benim ne suçum günahım var? Böyle bir şey var mı? Bir de beni tehdit ediyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin?
Neymiş efendim? İşte şöyle böyle. Ya mesela arkadaşlar şöyle bir şey, şöyle bir sıkıntı oluyor. İşte biz buraya kimseyi zaten üye, zorla üye yapmıyoruz. Yani şunu bir e, kafamıza yazmamız lazım. Şunu bir yere bir not ettirmemiz lazım. Yani ben kimseyi zorla üye yapmıyorum. Bunda netiz. İsteyen oluyor. Benim bugün videomu iki bin kişi izlemiş. beş kişi üye olmak istiyor mesela. Hadi diyelim bunların yarısı videoyu iki kez izledi. Yani iki tıklanma oldu. bin kişi, dokuz yüz kişi, hadi beş yüz kişi üye olmuyor. Niye olmuyor? İstemiyor, güvenmiyor. Güvenmeyebilir. Son derece haklı. Kimse kimse kimseye bu devirde güvenmiyor. Bana da illa güveneceksiniz diye bir şart yok. Güvenmiyor, istemiyor, durumu yok. elli lira gönderecek durumu yok. Bu kadar net. Senin madem kendi paran yok, sen niye oynuyorsun? Ondan sonra bir tanesi de yazıyor ki seni mahkemeye vereceğim, seni dava edeceğim falan falan. Yani arkadaşlar bunlar boş işler. Yani ben seni zorluğu yaptım, mahkemeye gidip şey mi diyeceksin? Ee, savcıya gidip şöyle mi diyeceksin? Yani suç duyurusunda bulunurken şu, şu telefon numarası e, e, bu benden zorla elli lira para aldı. Ya böyle bir şey var mı? Böyle bir böyle bir savcılığa mı başvuracaksın yani bunda? Böyle bir şey var mı? Sen şimdi ilk başta bana desen ki kardeşim ben memnun kalmazsam elli liramı geri alırım. Böyle bir hakkım var mı? Bunu yazsana bana. Ben sana diyeyim ki yok. O zaman olmuyorum. Eyvallah. Ben sana bir ay boyunca on beş gün boyunca tahmin vereceğim elli lira karşılığında. Sonra sen diyeceksin ki benim elli liramı geri gönder. Böyle bir var mı yani? Hangi bir siteye üye oldunuz arkadaşlar elli liranızı geri almak istediniz? Kim gönderebildi? Böyle ben en başta şunu diyor muyum videomda? Eğer memnun kalmazsanız. Şunu söylerim bakın. Şunu söylesem haklısınız. Yarın için Ankara'ya kazanacağız diyorum. Kazanacağız diyorum. Net diyorum. Kazanmazsak da paralarınızı iade edeceğim diyorum. O zaman bunu söylemeye hakkım var. Güzel kardeşim. O zaman bunu söylemeye hakkım var. Dersin ki videonda sen söyledin. Eğer tutturamazsak, yarın için Ankara'ya kazanamazsak paralarınızı tek tek iade edeceğim dedin. Benim paramı geri gönder diyebilirsin. Göndermezsem o zaman gidip bir yerlere şikayet edebilirsin. Ee, arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Yani kimse böyle hani elli lira için ben de zamanında çok gönderdim. Ee, T C K'nın kendi e, yayınında T A Y T V'de yaptığı reklam var. Ganyantik. Girin bakın internete. Ganyantik nokta com. Ücretleri bir görün. Bir aylık V I P üyelik ücretini görün. iki yüz elli lira, elli lira, yüz lira, yüz elli lira, üç yüz elli liraya kadar var. Biz burada iki ay boyunca elli lira istiyoruz. Adam ikinci gün diyor ki benim paramı geri gönder, ben üye olmak... Ya o zaman niye oldun üye? O zaman niye üye oldun ya? Böyle bir sahtekarlık, böyle bir şey var mı? Adam kupon alıyor, kupon aldıktan sonra benim paramı geri gönder diyor. Ben vazgeçtim. Ya böyle bir şey var mı? Çocuk oyuncağı mı bu? Bu kadar net ya. yüz altmış beş kişi var. İlla ki çürük elma çıkacak aralarından. Bundan sonra hiçbiriyle muhatap olmayacağım. Yani böyle yazanlar için. Diğer üyelerimiz yanlış anlamasın. Dinleyenler vardır. Aralarında gerçekten çok yani sevdiğim insanlar da var. Çok pırlanta gibi insanlar da var. Kendi ailem gibi gördüğüm insanlar da var aralarında ama maalesef ki Böyle insanlar da mevcuttur e, grubumuzda. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, neyse biz hemen tahminimize geçelim. Fazla da kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Yani sadece içimi döktüm. E, kusura bakmayın. Eğer başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın lütfen arkadaşlar. Ve e, yarın için şunu söyleyebilirim. Yarın için son kez WhatsApp grubuma alım yapacağım arkadaşlar. Bunu bir kez daha söylemiştim. E, kazanma umudumuz olduğu için bir kez daha böyle alım yaptım WhatsApp grubumuza. Yani biz de insanız. Biz bunlarla uğraşamayız. Her gün her gün her gün. Bizim işimiz tahmin vermek. Ben tahmin ver, veriyorum. Tahmin vereceğim yere milletle uğraşıyorum. Adam diyor ki seni şöyle yapacağım, böyle yapacağım, seni bulacağım. Ya sen beni bul, bul. Sen beni bul. Sen beni bul. Sen adres ver ben geleyim. Hiç sıkıntı yok. Çok merak ediyorum ne yapacak yani beni karşısında görünce. Çok merak ediyorum ya. İnsan, insanın üstüne böyle gelinmez arkadaşlar. İnsan üstüne bu kadar gelinmez. Bu kadar gelin. elli liram değerliyse gönderme kardeşim bana. elli liran değerliyse zaten gönderme bana. Gönderme. elli liran değerliyse bugün göndermeyeceksin. Bu kadar basit. Diyorum arkadaşlar ve e, bu konuyu bir daha açmak üzere kapatıyorum. Bundan sonra kim ne yorum yaparsa yapsın. E, hiçbirine cevap vermeyeceğim. E, isteyen üye olur, isteyen olmaz. elli lirası kıymetli olan elli lirasını göndermez. Eğer bana güveniyorsa, evet ben bu kardeşimize güveniyorum, iki ay boyunca üye olayım ya ne kaybedeceğim, elli lira göndereyim diyenler varsa üye olsun. Bunda netiz. Ama lütfen yine tekrar diyorum. iki gün sonra ben memnun kalmadım, benim paramı geri iade et, şöyle yap böyle yap diyenler varsa, diyen olacaksa lütfen üye olmasın arkadaşlar. Ee, bu sözlerimi de söyledikten sonra sizlere toplam beş tane banko önereceğim bugün Ankara'da arkadaşlar. Ve yarın içinde WhatsApp grubumuzu bir daha e, lafını açmak üzere kapatıyoruz. Belki bir ay sonra filan bütün üyelikler bittikten sonra, yani WhatsApp grubumuz sıfırlandıktan sonra belki bir kez daha lafını açarız arkadaşlar. Yarın için son kez WhatsApp grubuma alım yapacağım. Başka da alım olmayacak. Yani yarın Ankara var. Yarın için Ankara ve İzmir'i WhatsApp grubumuza paylaşacağız. E, altılı şablonlarını. E, öbürsü gün pazar günü e, İstanbul var. Artık orayı sadece e, üye olanlar görebilecek. Yani yeni üye yapmayacağız arkadaşlar. Telefon numaram da sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz. Tekrar ediyorum. Telefon numaram sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Yarın için Ankara'da e, başarılı tahminleri görmek isterseniz özellikle İzmir'de. İzmir'de çok cazip safkanlar var. Özellikle İzmir'de e, cazip kuponu, şablonu görmek isterseniz bu numaraya üye olmak istiyorum diye mesaj atarsınız arkadaşlar ve üyeliğiniz gerçekleşir. E, yarın için son kez WhatsApp grubumuza alım yapacağım. Bunu tekrar ediyorum. Son kez WhatsApp grubuma alım yapacağım. Daha da alımları durduracağım. Çünkü biz de insanız. Bizim de normal hayatta sıkıntılarımız var. Yaşadığımız sıkıntılar var. E, yani ben orada şablon mu göndereceğim? E, senin benimle kavganı mı dinleyeceğim yani? Böyle bir şey, böyle bir saçmalık olamaz. Benim işimi saptırıyorlar yani. Ben neye e, adapte olmaya çalışıyorum? Atlara adapte olmaya çalışıyorum. Atların son yarışlarına adapte olmaya çalışıyorum. Adam bana oradan yazıyor ki seni bulacağım, şöyle yapacağım. Ya defol git. Bu kadar basit.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yarın için Ankara'da e, şablonumu görmek isterseniz, e, başarılı tahminleri el, elde etmek isterseniz ve iki ay boyunca Emir Analiz V I P üyelerini WhatsApp grubumuza üye olmak isterseniz, çok özel tahminlerden, çok özel tüyolardan yararlanmak isterseniz WhatsApp grubumuzu bekliyorum. Telefon numaram sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Şunu da altını çizeyim. elli T L'niz değerliyse lütfen abone olmayın. elli T L'niz değerliyse lütfen bana mesaj atmayın arkadaşlar. Hemen tahminime geçiyorum ve videoyu kapatıyorum. Ee, Ankara'da ilk bankom, toplam beş safkandan ilk bankom. Birinci altılı yani ikinci olan e, Maiden bir yarışta önereceğim sizlere ilk bankomu. üç yaş Araplar bin dört yüzde toplam e, çim pistte koşacaklar. bin dört yüz metre mesafede çim pistte on beş safkan koşacak. Buradaki bankom sekiz numara Değirmen altılı. Müslüm Çelik dersindeki bu safkanın son iki startını çok beğendim. Bu gruptan çok üstün koşan safkan sekiz numara Değirmen altılı ilk bankom. İkinci bankom üçüncü koşuda e, toplam dört safkanın koşacağı yarışta bana göre Ahmet Çelik'le bir kez daha birinciliğe e, erişmesini beklediğim safkan dört numaralı Salir Kingdom e, son yarışında Ahmet Çelik'le kazandı. Gerilerden gelip sprint attı ve çok güzel birinciliğe erişti. E, Maiden'a yeni veda eden safkan bugün için kısa vade altı yarışı kazanıp ilk kısa vade kupa yarışında kazanmış olur diyorum arkadaşlar. dört numaralı Salir Kingdom Ahmet Çelik'le e, ikide iki yapacaktır birincilik için ikinci bankom. Üçüncü bankomsa arkadaşlar dördüncü koşuda e, kısa vade sekiz yarışı uzun yayla koşusu toplam iki bin sekiz yüz metre mesafede koşacak olan safkanlar toplam beş safkan koşuyor. Birbirinden uzun mesafede kaliteli koşan safkanların bir araya geldiği bir yarış olacak ama ben bu safkanlardan daha da üstün gördüğüm bir isim var. doksan dört handikap puanıyla ve son yarışını yaptığı döncülüğü uzun bir aradan sonra dönmüştü. Kendine tabelanın son basamında yer aldı arkadaşlar. Kendini orada yer bulabildi. Ee, uzun bir aradan dönmüştü. Güzel ve parlak koştu. Son yarışını çok beğendim. Gökhan Kocakaya dersindeki safkan dört numaralı Monto Verde. Keleş ekürüsüne ait olan bu safkanın ben uzun yayla koşusu kupasını kazanmasını bekliyorum ki tecrübeli jokeyi daha önce Gökhan Kocakaya ile bu safkan koştu. iki bin iki yüzde Ankara'da güzel bir yarış kazanmışlardı. Safkan uzun yatkın, bana göre diğer rakiplerinden bir adım önde koşuyor. Dördüncü koşuda dört numaralı Monto Verde benim e, üçüncü bankom oldu arkadaşlar. Dördüncü bankomsa sekizinci koşuda arkadaşlar. Dördüncü bankomuz sekizinci koşuda olacak. Sekizinci koşuysa Menkule koşusu kupası açık A üç mücadele dişlere, dişlere ait bir yarış olacak. dört yaş Araplar iki bin metre mesafe kum pistte koşacak. Buradaki bankomsa yine Gökhan Kocakaya start alacak olan safkanlardan bir numaralı Aydan Kız. Son startını yaptığı kum pistteki dördüncülüğü çok başarılı arkadaşlar ve ben çok beğendim o dördüncülüğünü. Baktığımız zaman yarışın e, bir tane ve Aydan Kız'ın arasında geçmesini beklenen bir yarış. Handikap puanıyla bakılırsa, form durumuna bakılırsa ama ben Gökhan Kocakaya faktörüyle bir numaralı Aydan Kız'ın e, bu önemli yarış olan Menkule e, kursu kupasını kazanmasını bekliyorum ve bir numaralı Aydan Kız dördüncü bankom oldu arkadaşlar. Beşinci ve son bankomsa dokuzuncu koşuda koşacak olan kısa vade altı yarış Doruhan Koşusu kupasında koşacak olan Bergos Kızı. on numaralı safkan Bergos Kızı Akın Süzen'le bugün için uyum sağladığı jokey ile tekrar koşuyor. Tekrar buluşmuş ve yarış hayatında e, toplam üç kez koştu. Bir birinci, bir üçüncü, bir de ikinciliği mevcut. E, bunların e, tümünü de Bir saniye. Evet, bunların tümünü de Akın Sözen yaptı arkadaşlar. İlk startında üçüncü oldu İstanbul'da. Daha sonra Ankara'ya gitti, birinci oldu. İlk startında Ankara'da Çim pistte bin iki yüzde parlak bir birinciliğe imza atmıştı ki yine üstündeki Akın Sözen de arkadaşlar ve e, çok güzel parlak bir birinciliğe imza atmıştı. Daha sonra tekrar e, Ankara'da kum piste çıktı. Yine kum pistte bir tık eksik koştu. İkinci oldu. Yine de güzel koştu. Dolayısıyla bu safkan gelecek vadeden bir safkan. Ben bu yarışı çok rahat kazanmasını bekliyorum. on numara Bergos kızı Akın Sözen'le benim beşinci ve son bankom oldu arkadaşlar. Ankara'da e, hem ikinci altı için hem birinci altı için toplam beş safkan olarak arkadaşlar. beş tane bankomuz mevcut. Herkese bol şanslar. Yine söylüyorum, şablonun tamamını görmek isteyenler ve kaliteli tahminler için, e, tüyolar için, özel e, şablonlar için üye olmak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Aramanızı tavsiye etmiyorum çünkü açmıyoruz. Açamıyoruz daha doğrusu. Mesaj atarak üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan e, veya normalden üye olmak istiyorum diye mesaj atarsanız ben size anında dönüş yapacağım. E, herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her şeye rağmen Emir Analiz ayakta duracak. Sizleri yalnız bırakmayacak. Her gün sizlere tahmin sunmaya devam edeceğim. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, WhatsApp grubu üyeliğimiz elli lira karşılığında iki ay boyunca sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar WhatsApp grubumuza. E, hepiniz gelin hep beraber kazanmaya başlayalım e, diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.